Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir saniye. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Saja Boys sürpriz paket açıyoruz. Bir saniye. Ve Saja Boys paketi arkadaşlar. Sürpriz paketimiz bu şekilde. Blind bag yani. Arkadaşlar bunun içindeki her şeyi ben kendim yaptım. Sadece yani kendim çizdim. Bir tek bu paketi fotokopi. Saja Boys yazısını ben yazdım. Blind bag, çek, cırtlatma yeri. Yokutu da var. Hemen bakalım ne çıkacak. Burada önce Romance, Baby Saja, Jino, Abby, Mystery. Sizin en sevdiğiniz üye hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki Baby. Baby Saja. Şimdi ne çıkacak? Common, Uncommon, Epic, Legendary, Extra, pardon. Hangisi çıkacak? Hemen burada yırtıldı, kusura bakmayın. Ve pom. Legendary çıktı. Yani efsane arkadaşlar. Bunlardan bu çıktı bize. Gördüğünüz gibi. Çevirelim. Yoğurdumuzu tekrar takalım. Bu Saja Boys'unu da ben yazdım arkadaşlar. Çekiyoruz. Ay. Lan. Aa, arkadaşlar Baby Saca'yı yırttım. Öldürdüm Baby Saca'yı. Ay sürpriz paketler gidiyormuş az kalsın. Ay arkadaşlar. Öf, hiç güzel açılmadı. Başka bir şey var mı? Yok. Evet, bunlardan var. Bunları hemen şöyle bir sıralayalım. Dört tane. Önce hangisi olsa? Gözüm kapalı şu an seçiyorum. Bu olsun. Bu. Böyle hemen bunları kenara alalım. <clears throat> Saja Boys'unu yine ben yazdım. Bunun da çeki var. Soru işareti, arkası boş. Boş. Böyle mükemmel açıldı. Ay arkadaşlar bu, bu muymuş? Bunu ben çizdim bu arada. Boom. Valler sonra pop. <laughs> Soda pop böyle gazoz. Bu squishy bu arada. Bakın sesi iyi dinleyin. Arkadaşlar biliyorum bunlar biraz kötü olmuş ama ben çizdim yine de. Şu Jino, Baby Saja, Abby, um, Mystery, bu da Romance.
Böyle bir squish'imiz. Bunu tekrar içine koyalım. Saklayacağım bunu. <laughs> Böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen tekrar yerine koyalım. Allah. Bunu koyalım kenara. Şimdi arkadaşlar bu mu? Allah. Bu mu? Bu mu yoksa bu mu? Bence bu sefer şu olsun. Çok büyük paketi. Bu arada arkadaşlar bunun içine ben zar zor sığdırdım. O kadar büyük bir şey var. Şu kadar, gerçekten bunun boyu kadar var. Burada Allah pardon. Burada böyle çek yazıyor. Okumuz var. Çekiyorum. Ya. Arkadaşlar hiç yırtmama arkadaşlar hiç yırtmama gerek yok. Direkt makasla keseceğim. Paketimi bozmak istemiyorum çünkü. Evet. Arkadaşlar bu az önceki şarkısını söyleyeceğim. With the siballeri sonra pop. Yorum neyken falan filan falan filan. Bu da bir, iki, üç. İdolün oldu mu ihtiyacım? Bir şey düşünme, durmadan dinle. Dıradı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 t. Saja Boys şu şapka kapattı. Saja Boys sesini. Burada Jino kıyafeti böyle. E, şapkasının o ipleri, iblis desenleri Your Idol yazıyor burada da. Bu da böyle bir squishy. İdolün oldu mu ihtiyacım? Arkasında böyle Saja Boys yazıyor. Hemen yerine koyalım. Bu arada hepsini bu tarafa kenara koyuyorum. Bu ve bu. Hep squish'ten gittik. Bu olsun. Bilmiyorum bunun ne olduğunu. Allah pardon. Bunda çeki var ama içindeki yırtılacak bir şey. O yüzden bunu ben kenardan kesmek istiyorum bu şekilde. İçindekini yırtır, yırtarsam çok üzülürüm. Arkadaşlar bu çok tanınmadık bir karakter. Yani bilmeyebilirsiniz. Kuş. Sticker bu. Böyle arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bu Derpy'nin arkadaşı bu arada, Derpy'nin. Tek gözlü bir kuş değil mi bu? Emin misiniz? Üç gözü oldu. Tekrardan. Tek gözü var. Emin misiniz? Allah. Emin misiniz? Üç gözlü oldu. Bunu arkadaşlar çift taraflı bant ile yaptım. Bu da şu şekilde bakın sticker. Bunun bir sözü olmadığı için mesela idolün oldu mu diye bir şey söyleyemiyorum. Bunun sözü yok çünkü. Bunu tekrar paketine koyalım. Bunu en minik bu bu arada. Bunu da koyduk kenara. Son olarak bu. Bu biraz boş. Hemen bunu da bu.
Arkadaşlar burası çok dağıldı. Hı. üç. Bir dakika, bu tam önce benim bir bakmam lazım. Arkadaşlar bunu da ben çizdim. Çok da güzel çizdim. Derpy. Bu da squishy. Ufak bir squishy bu. Arkadaşlar bu Derpy. Bunu ben çizdim, bu kaplan. Allah. Görmediniz burayı. Bip. Hop yere düştü. Bu yere düştü. Bu da squishy bu arada. Hop yere düştü. Hop düzelttik. Bu da böyle bir şey. Böyle Derpy. Bu Derpy tanınmayan arkadaşlar. Bir saniye, şu kuşun bu kuş kafasında geziyor ya. Birlikte böyle şöyle aşağı kayıyorlar böyle. Derpy şu Jina'nın kaplanı yani. Evcil hayvanı. Allah. Bunu koyalım içine. Bu da böyle Derpy arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu. Allah. Dü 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 dü. Derpy sizi öpüyor. Düştü. Hop geri geldi. Bunu da tekrar paketine koyalım. Şimdi koymadan ben çıkan şeyleri düzenleyip geleyim. Dediğim gibi düzenleyip geldim. İdolün oldu mu ihtiyacım? Çok güzel oldu bu arada. Arkadaşlar bunu arkadaşım çizdi. Normalde bunu Soda Pop performansındaki Junior yapmıştı. Fakat ben bunu böyle Jina'nın Your Idol performansına çevirdim. Böyle. Derpy bunu dün yaptım. Böyle bu da squishy düştü, kalktı. Bu burada arkadaşlar ne e, böyle blind bag'ı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Mesela Hello Kitty blind bag, My Melody blind bag, Huntrix blind bag, Huntrix blind bag da gelecek. Sadece Boys yalnız Romance öldü. E, Baby'nin de poposu yırtıldı. <laughs> Evet neyse. We just... Bu çok komik oldu. Bunu ben çizdim. Ben boyadım. O yüzden komik olmuş olabilir. Bunu dün yaptım. Dün gece. Bunu dün okulda yaptım. Bunu dünden önceki gün yaptım. Bunu da pazartesi günü yaptım. Evet. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Like, like, abone, yorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.